Günümüz dünyasında herkes yeni iş fırsatları nasıl yaratılır? Maddi olarak yeni olanaklara nasıl ulaşırız? Dolar kuru, euro kuru yükseldi. Farklı para birimleriyle nasıl para kazanabiliriz? Bunlardan bahsediyor. Fakat kimse kendisine şu soruyu sormuyor. Ben gerçekten para kazanabilecek veya daha iyi paralar kazanabilecek psikolojik duruma sahip miyim? Para kazanmak sadece fiziksel bir durum değildir. Paranın da bir psikolojisi vardır. Para ile ilgili geçmiş anılarınız, geçmiş yaşantılarınız ve bize yüklenen duygular para ile olan ilişkimizde önemli rol oynar. İşte bu videoda size para kazanmanızı veya daha iyi paralar kazanmanızı engelleyebilecek dokuz psikolojik durumdan bahsedeceğim. Birinci maddem zihninizde paranın kötü duygularla eşleşmiş olması. Çok para insanı bozar, paran var derdin var, çok mal haramsız olmaz gibi söylemleri ailenizde çok duyduysanız para sizin zihninizde kötü bir şey olarak kodlanmış olabilir. Zihindeki bu yanlış eşleşme nedeniyle de paradan veya daha yüksek miktardaki paralardan korkuyor olabilirsiniz. İkincisi görülmekten korkmaktır. Para kazanmak için insanlarla iletişim kurmanız, ilişki kurmanız, insanlar tarafından görülmeniz gerekebilir. Fakat siz ilişkiden, iletişimden korkuyorsanız, kendinizi göstermenin ayıp veya tehlikeli sayıldığı bir evde büyüdüyseniz veya bedeniniz, düşünceleriniz üzerinden çok fazla eleştiri aldığınız için insanlar sizi gördüğü zaman da tekrar aynısı olabilir zannediyorsanız bu korku sizin para kazanmanızı engelleyebilir. Üçüncü nokta, para kazanacak ruhsal yetişkinlikte olmamak. Bir yetişkin olarak aldığınız kararların sorumluluğunu tek başınıza almaya dair korkularınız varsa, maddi olarak sürekli başkalarına bağımlı halde yaşıyorsanız veya daha önce hep böyle yaşadıysanız, konfor alanınızdan çıkmaya, iş fırsatlarını değerlendirmeye de cesaret etmediyseniz bu durum sizin para kazanmanızı engelleyebilecek bir diğer neden olabilir. Evet, fırsatlar ayağınıza geliyordur veya insanlar size yardımcı oluyorlardır. Fakat siz geleni bir şekilde geri çevirir, ondan korkarsınız. Çünkü biyolojik olarak yetişkin olsanız da ruhen yetişkin değilsinizdir. Dördüncü neden yoğun değersizlik duyguları. Para miktarı ne olursa olsun değerli bir kağıt parçasıdır. Kişinin yoğun değersizlik duygusu varsa kendini para kazanmaya veya daha yüksek miktarda paralar kazanmaya layık göremiyor olabilir. Bazen de kişinin kendine biçtiği bir değer seviyesi olur. Kişinin eline kendine biçtiği değer seviyesinin üzerinde para geçtiği zaman kişi kendini huzursuz hissedebilir ve o parayı hemen elinden çıkarmaya çalışabilir. İşte bu nedenle değersizlik duyguları para kazanmanızı engelleyebilir.
Beşinci madde hayatınızdaki alma verme dengesizliği. Duygusal anlamda alma verme dengesi bozulmuş insanlar bunu para ile olan ilişkilerinde de yaşayabilirler. Sürekli vermeye koşullandıysanız, vermediğiniz zaman insanların kötü tepkileriyle karşılaşmaktan çok korkuyorsanız, işinizin tam karşılığını maddi olarak almak size zor gelebilir. Bu nedenle hep hak ettiğinizi düşündüğünüz miktarların altına razı olmak durumunda kalabilirsiniz. Veya alacağınızı düşünürken farkında olmadan fazlasıyla verdiğinizi anlarsınız. Para ile ilişkinizi bozabilecek altıncı neden para üzerinden size çok fazla kötü duygu yüklenmiş olmasıdır. Eğer çocukluğunuzda yaşadığınız evde para size verilirken kötü hissettirildiyseniz, size para veren kişiler size para üzerinden kötü duygular transfer ettiyse, elinize para geçtiği zaman aynı duyguları tekrarlamaktan korkar, paradan kaçarsınız. Bazen de bu sizin başınıza direkt gelmemiştir ama yetiştiğiniz evde bu tarz olaylara çok şahit olmuşsunuzdur. İşte bu durumda yetişkin olduğunuz zaman para kazanırken aynı duyguları hissetmekten, tekrarlamaktan, tekrar yaşamaktan korkabildiğiniz için yüksek miktarda para kazandıracak işlerden de kaçıyor olabilirsiniz. Aslında orada kaçtığınız şey geçmişinizdeki para üzerinden hissettiğiniz kötü duygulardır. Yedinci madde kontrol edebilme yeteneğinizin zayıf olması. Sürekli sizin adınıza kararlar alındıysa, hayatınızın ve duygularınızın yönetimi hep başkalarında olduysa, elinize para geçtiği zaman onu yönetemeyeceğinizi düşünebilirsiniz. Veya para üzerinden tekrardan işgal edilmemek için, tekrar yönetilmemek için, tekrar boğulmamak için paradan uzak durabilirsiniz. Aslında burada kaçtığınız şey işgal edilmek, boğulmak, yutulmak ve yönetilmektir. Para kazanmanızı engelleyebilecek sekizinci durum kıtlık ve yokluk bilincidir. Hep yokluk korkusuyla büyütüldüyseniz, para yaşadığınız evde varken bile yok gibi davranıldıysa, aşırı cimri veya gereksiz temkinli insanlarla büyüdüyseniz zihninizde kıtlık korkusu yerleşmiş olabilir. Siz de bu korkudan dolayı parayı istemekten, emeğinizin karşılığını almaktan kaçıyor, hatta istediğiniz miktardaki paraların size gelebileceğine hiç inanmıyor bile olabilirsiniz. Dokuzuncu madde sürekli iyi hissetme ihtiyacı ve konfor alanından çıkamamak. Para kazanmak için bazen konfor alanınızı bozmak, risk almak, yeni şeyleri deneyimlemek gerekir. Aslında yeni şeyler denemek sonu bazen kötü bitse de hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir ve bütüncül anlamda geliştirici olandır. Fakat sizin yoğun bir şekilde rahatınızı bozmama gibi bir duygunuz varsa, hep iyi hissetmek istiyorsanız, konfor alanınızdan çıkamıyorsanız bu durum sizin para kazanmak için yeni iş fırsatları yakalamanızı, işe başlayabilmenizi, dolayısıyla da para kazanmanızı engelleyebilir. Bu videoda size para kazanmanızı engelleyebilecek dokuz maddeden bahsettim. Bunlar hem kendi hayatımda deneyimlediğim hem de danışanlarımın hayatlarında şahit olarak oluşturduğum maddelerdi.
Bu konu ile ilgili deneyimlerinizi veya aklınıza gelen farklı noktaları yorumlara da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda öğrendiğimiz bu duyguları nasıl dönüştürebiliriz? Bunun için neye ihtiyacımız var? Bunlardan da bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.